Herkese merhaba, ben Sibel Tahtakıran. Bugün on dört yıl sonra Boğa burcunda gerçekleşecek olan Jüpiter ve Uranüs'ün kavuşumundan ve bizlere olan haritaları olan etkisinden konuşacağız. Bu kavuşum özellikle Boğa burcunda gerçekleştiği için bir defa çok heyecan verici olacak ama bazı beklenmedik böyle dönüşümlere de yol açabilir hayatımızın içerisinde. Bizlerin hayatlarında böyle yeni fırsatlarla karşılaşabileceğimiz gibi kişisel gelişim ve uyanışların da mümkün olduğu aslında bir dönemi işaret ediyor olacak. Özellikle Nisan ayında bu astrolojik etkileşim daha belirgin bir hale gelecek. Bu dönemde özellikle maddi konularda bizlere çok önemli fırsatlar doğabilir. Jüpiter'in böyle büyüme ve genişleme özellikleriyle ve Uranüs'ün de yenilik ve sürprizlerle olan enerjisi birleştiğinde bizlerin kendi potansiyellerini böyle maksimize, e, maksimize edebilir. Yeni beceriler hayatımıza yeni yetenekler e, verebilir. Bu süreç aynı zamanda finansal sürprizler ve beklenmedik kazançlar açısından da hayatlarımızda çok verimli olabilir. Bu döngünün sonuçları uzun vadede, yani iki bin otuz bir yılına kadar hayatımızda çok belirgin olacak bir defa. Başlatılan yeni girişimlerin, projelerin ve değişimlerin nihai sonuçları bu dönemde daha net bir şekilde ortaya çıkacak. Şimdi özellikle Boğa burcunda, Aslan ve Akrep ve Kova burçlarında yirmi, yirmi bir, yirmi iki derecelerde böyle kişisel gezegenleri olanlar bu dönemden çok daha fazla etkilenecekler diyebilirim. Bu etkileşim evet maddi konular, kişisel gelişim, cesaret ve yenilikler alanında çok önemli fırsatlar bizlere sunacak. Bakalım hayatlarımıza nasıl yansıyacak? Sevgili kovalar için Jüpiter ve Uranüs dördüncü evinizdeki bu kavuşumu ev ve aile hayatınızda önemli değişiklikleri işaret ediyor. Bu dönem böyle eviniz, yaşam alanınız, aile ilişkilerinizle ilgili büyük dönüşümleri ve genişlemeleri beraberinde getirebilir sizin için. Satürn geleneksel yöneticiniz olarak tabii ki yaşamınızın temel yapı taşı olarak duruyor. Güvenlik duygunuzla ilgili konularda sizi birazcık bu durumda zorlayabilir. Aynı zamanda bu kavuşumun Satürn'ün oluşturduğu uyumlu açı böyle stabilite arayışınızda size daha da destek olacaktır. Güneş ve Plüton arasındaki tabii ki kare açı kişisel gücünüz ve kontrolünüzle ilgili sorun, zorlukları gündeme hayatınızda getirebilir. Ancak aynı zamanda böyle derinlemesine dönüşüm ve yenileme fırsatı da sizin için sunacak tabii ki. Bu geçiş sırasında evinizde bir yenileme, taşınma bir süreci başlayabilir veya hatta yabancı bir yere taşınma, ülke bile değiştirebilirsiniz. Bunun için önemli adımlar atabilirsiniz. Bazılarınız için bu özgürlüğünüzü ilan etmek anlamında da olabilir. Mesela hayatınıza ne alabilirsiniz diye düşünüyorum. Mesela bir karavan satın alabilirsiniz. Gezgin bir yaşam tarzını benimseyebilirsiniz. Bu anlama da gelebilir tabii.
Aileniz ve e, ev hayatınızla ilgili büyüme ve genişleme planları hep her daim ön planda olacak. Ancak bu süreçte böyle istikrar ihtiyacınızı e, dengede tutmanız çok önemli olacak sizler için sevgili kovalar. Evinizde yapacağınız değişiklikler sadece böyle fiziksel mekanla sınırlı kalmayıp aynı zamanda ev arkadaşları veya aile üyeleriyle olan ilişkilerinizde tamamını içerebilir bu dönem. Ve yine bir arkadaşınızın yanınıza belki taşınması veya sizi bir arkadaşınızın yanınıza taşınmanız gibi durumlar da söz konusu olabilir. Yani aile içinde büyük haberler, şey haberler olur, nişanlanmalar olur, evlilikler veya belki de bebek haberleri de çok mümkün olabilir sizler için. Yaratıcı yaşam alanı düzenlemeleri, evinizi yeniden böyle dekore etmek veya bir fitness veya meditasyon alanı ev içerisinde oluşturmak için aslında harika bir dönem ve çok da güzel işleyecek bir dönem bu. Evinizle ilgili böyle yeni kararlarda özellikle taşınma, ev satın alma, büyük yenilikler yapma konusunda beklenmedik sürprizlere açık olun diyorum. Bu dönem aynı zamanda böyle ev ve aile hayatınızla ilgili sürpriz değişikliklere de açık. Aile içi dinamiklerinizde böyle beklenmedik gelişmelere hazır olmanız gerektiğini de gösteriyor. Şimdi özellikle Nisan'ın böyle ortasına doğru Jüpiter'in getireceği bereketin ve genişlemenin daha net bir şekilde ortaya çıkacağı, böyle daha net görebileceğiniz zamanlar olacak. Eviniz ve aile hayatınız arasında yeni başlangıçlar yapmak, kendi yaşam alanınızı daha böyle yaratmak ve kendinizle ilgili belki de tekrardan böyle bir yeni hikayeye başlamak için mükemmel bir fırsat diyebilirim. Bu değişikliklerin böyle hayatınızın diğer alanlarında da tabii ki olumlu yansımalar yapacağını da çok net göreceksiniz sevgili kovalar. Hepinize iyi şanslar diliyorum.